Şu an izlediğiniz ve birazdan düşecek olan kişi İslam Soysal. 2 gün önce İslam ve diğer parkurcu arkadaşlarımla buluşup en son 8 yıl önce gittiğimiz bir sahile tekrar gittik ve uzun zamandan sonra çok güzel vakit geçirip çok iyi antrenman yaptık. Hadi İslam'ın düşmesiyle videoya başlayalım.
Ayağım.
I need everybody to report to the dance floor right now, right now. The world is very different now. You know why? You know why? It's Gucci time.
Biraz ilk iş pilatese gömdük. Pilates topunu da bir kuma gömüp çalışmayalı herhalde bir 7-8 yıl olmuştur ya. Hadi at bakalım.
Speak Gucci Mane, call it trap music. I think I need an SP. These rappers disrespect me. They try to run or test me. They gon' have to arrest me. Without a doubt, I bang 'em out. The kid is all she think about. She cheated with a flair, but
Oğlum taklalar bitmiş ya. Sıfır yani.
Harbiden çok kötüyüz ya.
Yeniden öğreniyor. 2012 videomu koysam bundan daha iyi atmış olabilirim. <laughs>
Cut the lights on, cut these fucking lights on. All this ice on, no need to cut the lights on. Cut the lights on, cut these fucking lights on. All this fucking ice, ain't no need to cut the lights on. Cut the lights on, cut these fucking lights on. All this ice on, no need to.
Adamın İngilizce sınavı var şimdi ve ne yapıyor?
Final. Üniversite final. 20 dakika sonra.
<laughs> Üniversite finali var ve takla atıyor salak. <laughs> Biz ya adamın bak antrenmanda İngilizce sınavını yapıyoruz ya. Ne yok? Neyse, in the back of my car in case I need to fix something. Tools alacak. Tools.
I have no idea. Cut the lights on, cut these fucking lights on. All this ice on, no need to cut the lights on. Cut the lights on, cut these fucking lights on. All this fucking ice, ain't no need to cut the lights on. Cut the lights on, cut these fucking lights on. All this ice on, no need to cut the lights on. Cut the lights on, cut these fucking lights on. All this fucking ice, ain't no need to cut the lights on.
Pilates'te takılmayı unutmuşuz ya. Harbi yüzyıllardan sonra. 8 yıl ya, kolay değil oğlum, 8 Yıldan sonra dönüyorum. Ben en son pilates topunda takla attığımda çocuk doğmamışsa şu an ilkokula gidiyor. <laughs> Hatta okuma çarpma bölmeyi bile öğrendi. Diyeceğim, deniz yakınlaşmış. Biz buradan takla atıyorduk. Deniz ta neredeydi? Evet. O siktir. Buradan harbiden gelip takla atıyorduk ya. Ve şu an deniz gelmiş buraya. Vallahi küresel ısınma gerçek ha. Buradan running gainer atıyorduk oğlum biz. Vallahi. Vallahi billahi buradan gainer falan atıyorduk. Buraya bunca yıldan sonra gelince küresel ısınmanın ne kadar denizleri arttırdığını şuradan anladım. Çünkü biz eskiden buradan tutup takla atıyorduk ve sahile en az 6-7 metre vardı. Şu an denizin içinde kalmış burası. Yani bu kadar zamandan sonra bunu görünce gerçekten deniz seviyesi inanılmaz yükselmiş ya. Burada tunnel flip attığım görüntüyü neredeyse şu parmağımın olduğu yerden çekiyorduk. O kadar uzaktan çekebiliyorum. Ya buradan Jesus Gainer attığım zaman o hayatta şimdi deneyemem ya.
Turn the music up in the headphones. I got you. Yeah, I probably owe it to y'all. Probably be locked by the force. Trying to hustle some things. Go with the Porsche. Feeling no remorse. Feeling like my hand was forced. Middle finger to the Lord, nigga, grip on my balls. Second ladies, they love me. From the bleachers, they screaming. All the ballers is bouncing. They like the way I be leaning. All the rappers be hating off the trap that I'm making. But all the hustlers, they love it just to see one of us make it. Came from the bottom.
Ah, ilk gün sonuna geldik. Bugün sadece pilatesle takla attık ki zaten birkaç saat buradaydık. O bile çok zevkliydi ya. Pilatesle takla atmayı bile özlemişiz ki takla atmaya da çok uzun süre oldu. Resmen unutmuşum ya. Sıfırdan takla öğreniyor gibi bir şeyiz. Yani hepimiz için geçerli bu. Ya galiba yaşlanmaya başladık ya. Ha bir de yaşlılık demişken beni YouTube'a başlattığı için Koray Birand'a teşekkür ediyorum. Şimdi ikinci gündeyiz. Bugün Ereğli'ye geldik. Doğukan da aramızda. Dünden inanılmaz yorgunuz ama gene de <laughs> gene de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hadi başlayalım.
Do you like parties? Yeah. We can invite all our friends and have soda and pie.
Is it worth it? Let me work it. I put my thing down, flip it and reverse it. Is it worth it? Let me work it. I put my thing down, flip it and reverse it. Is it worth it? Let me work it. I put my thing down, flip it and reverse it. Is it worth
Parkur cenneti değil mi burası Doğukan? Tam bir parkur cenneti. Oha! Bu adam çok iyi abi. Hadi lan.
This should be played at high volume in a residential area.
Got a splitting headache, and your stupid hip hop isn't helping.
So what?
Uf.
I've been told it's good as gold.
İyi misin lan?
You can feel it way deep down in your soul.
Oğlum niye 720 denedin oradan ya?
It's a funky sound, it's world renowned. So come on, girl, let's get on down.
Oğlum manyak mısın? 360 atmadan 720 deniyorsun ya.
Gotta do it right, whether day or night. You gotta rock to the beat with all your might. You gotta rock to the beat, gotta rock to the beat, gotta rock, gotta rock, gotta.
What all the bitches saying?
Let me work it. I put my thing down, flip it and reverse it. Is it worth it? Let me work it. I put my thing down, flip it and
Tipe bak ya, kalk. Ne ya? Adam bandına çekmiş orada uyuyor, kalk. Spotta antrenmanı bitirdik. Şimdiki durak sahil. Çok halimiz kalmadan bir de sahilde takla atalım bakalım. Diğer yaptığımız bütün sporlardan parkur o kadar az zaman kaldı ki yüksekten takla atmayı resmen unutmuşum ya. Yeniden, bunu da yeniden öğreniyorum. Yes.
Let me work it, work it, work it, work it.
En iyi abi hangisi?
Beyazlı.
Beyazlı mı en iyi atıyor?
Evet.
Sonra?
Bence en iyi sen. Sonra şu Ferrari. Abi sonra sen olabilirsin ya.
Ben miyim? Evet. Çak, aferin. <laughs> Çak. Takla atan var mı aranızda hiç?
Ben atabiliyorum da nefesim kesiliyor düştüğümde.
<laughs> Burak en iyi sen misin ha? En iyi takla atan.
Down, flip it and reverse it.
Ay ananı ya. Şunu versene.
Biliyor mu abi bu? Ne bu, GoPro mu?
Doğukancığım günün sonuna geldik. Evet, yorucu bir gün. <laughs> İslam. Sen hiç çalışmadın ama bir şey olmaz ya.
Bitti ya.
<laughs> Adam yattı uyudu ya. Neyse öyle ya da böyle güzel iki gündü ve bitti. Biz de bittik. Bayağı yorulduk ve son olarak tabii İslam'ın da dediği gibi ve Doğukan'ın da her zaman söylediği gibi abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Is it worth it? Let me work it. I put my thing down, flip it and reverse it. Is it worth it? Let me work it. I put my thing down, flip it and reverse it. Is it?